En karlısı hangisidir hocam diye bir soru duydum gibi sanki. Sistem bu. 794'e alacağın şeyi 650'ye al kardeşim burada. Hayvan gibi basmayacağız yani. Azar azar basacağız. Bak adam kitlemiş burayı. Usta demirci günlüğüymüş. Biz de bunun kaçını üreteceğiz? Bak T4'ü ile T5'ini üreteceğiz. Evet gençler, bugün Black Market'e, Caerleon'daki Black Market'e crafter'lık yapacağız. Nasıl yapacağız crafter'lık? Buradan faaliyetleri kovalayacağız. Öncelikle onu söyleyeyim. Bak bugün çantayla plaka miğfer faaliyet şeyi varmış. Bonusu varmış. Bunları kovalayacağız. Ben plaka miğferi göstereceğim. Çanta da olabilirdi. Çanta da iyi olabilirdi. Çantayı göstermeyeceğim. Şöyle bir önce ne yapabiliriz? Black Market bizden ne alıyor genelde? Şimdi Black Market bizden en kolay aldığı şeyler şuradaki 3 item. En kolay bunları alıyor. En hızlı. Niye en hızlı bunlar alıyor? Çünkü bunlar yani Black Market'in mantığını anlatayım önce. Black Market sizden, bizden, ondan, bundan, herkesten, kimden olursa olsun buraya item çekiyor. Yani kılıç çekiyor mesela. Buraya kılıç çekiyor, kılıç alıyor, balta alıyor. Misal bunları daha sonra sizin oyunda hani track yaparken işte chest dönerken falan atan itemlar var ya, onları işte biz burada craftlayıp bunları bu şekilde böyle craftlayıp buraya satıyoruz bu bölüme. Bak şurada da göstereyim. Şu bölüme satıyoruz acı. Buradan da oyun bize otomatik olarak bunları dağıtıyor. Sandıklara dağıtıyor. Sandıklardan da çıkan itemler bizlerin oluyor yani. Bizler onları alıyoruz daha sonra. Değerlendiriyoruz, ne yapıyorsak yapıyoruz. Neyse. Bizim yapacağımız şey dediğim gibi burada şu 3 item. Bunları yapacağız. Şunları yapmayacağız. Niye yapmayacağız? Bakalım mezar bekçisi miğferi. Mezar bekçisi miğferi. Yani çok bakmadım bunlara. Genelde mesela bak hep şeyler yani. Size diyeyim 4-0 işte şeyleri falan alma. Şimdi neden yapmıyoruz bunları? Bunları şu yüzden yapmıyoruz. Bunları bu şekilde buradan çıkaramayız. Ehil kadim vatkası. Tabi bunlar siz oyun oynarken elinize düşüyorsa bunları tabi çantanızda bir kenarda tutun. Ama özellikle bunları açıp alıp yapmayacağız yani. O yüzden hiç biriktirmenize gerek yok. Daha kolay olan mesela şimdi sen şunu da yapsan, şunu da craftlasan şuradaki level'ını artacak. Şunu da yapsan şuradaki level'ını artacak. O yüzden buna hiç gerek yok. Bu arada çanta kaç level? Ona bakacağım şimdi. Çanta aslında 4 level açılmış. Ya şey diyecektim, hiç yapılmamış bir şeyi yapalım diyecektim de. Mesela bak şu başka bir zaman isterseniz eğer şu asalar içinde bunlar denenebilir. Bu zırhlar için. Ama şu anda bugün burada faaliyet olduğu için %20 ekstradan şey veriyor yani. Plaka miğfer üretmenin bonusu veriyor şu anda. Şimdi biz bunları üreteceğiz. <coughs> Bunları nasıl üreteceğiz? Şimdi bu hepsi bak 8, 8, 8. Hepsi çelik külçe istiyor. Hepsi. Buraya gel. Burada da 8, 8, 8.
Biz bunları üreteceğiz ama en karlısı hangisidir hocam diye bir soru duydum gibi sanki. İsmine bakalım bunun. Bunun ismine bakalım neymiş? Asker miğferi. Bunun ne? Şövalye miğferi. Bunun ne? Muhafız miğferi. Asker miğferi. Anladı o beni. Bu kaç? 1800. Bunlar tabii daha yukarılarda oluyor da. Bunları bu şekilde göremeyiz. Bunları nasıl görürüz? Ya piyasada ne kadar olduğunu şimdi zaten alınca anlayacağınız onu. Bu arada az önceki postamı kontrol ettim. Postamla çelik külçe satın alındı diyor. Bunları ben şu şekilde gündüz telefondan girdim abi. Baktım mesela nerede bu plaka miğferin şuradaki faaliyetlerde o plaka miğferinin nerede ekstrası var mesela. Limers'a girdim baktım aşağıdan bakalım burada plaka miğferin üretim bonusu yok. Niye? %20 aynı normal faaliyetten verdiği bonusu veriyor yani. O yüzden burayı kapattım. Bir iş hoşa geldim falan filan. En son Forstandik'e geldim baktım buradan aşağı indirdim bunu. Bak burada plaka miğfer artı %35 diyor. Yani diğerinde %20 idi. Sadece faaliyetten verdiği bonusu veriyordu. Ancak burada %35. Daha sonra markete girdim. Nerede market? Şurada. Markete girdim. Buradan şeylerin alım emrini verdim. Şuraya girdim. Buraya ne bu? Külçe. Külçelerin alım emri. Ben neleri üretebiliyorum şu anda mesela? T4'leri üretebiliyorum. O yüzden T4 külçeleri burada alım emri alıyorum. Şimdi burada niye alım emri yapıyoruz? Çünkü alırken 393, yani alım emri verirken satış emrinden alırken 438. Efsane bir zarar yani. Bunu bir de bir tane iki tane yapmıyorsun. Bunu yaparken 100 tane 200 tane yapıyorsun. 100 tane 200 tane güzel bir para, at sayılır bir para oluyor. O yüzden hiç bunlara girmeyeceğiz. Asker miğferi. Yani gündüzden elinizde telefon varken gidin abi. Elinizden telefondan 2 dakika. Hemen piyasası neymiş ne değilmiş oradan bak. Şimdi şövalye çıktı zaten. Şövalye miğferi. Pahalıymış. Muhafız miğferi çıktı zaten. Şimdi elimizde 3 tane yapacağımız item var. 3 tane itemimiz var. Bu 3 tane item Caerleon'da ne kadar ediyormuş onu göreceğiz. Bir tane iteme anamız babamız gibi bağlanıp sürekli hayır kardeşim ben bunu yapacağım, en sevdiğim item bu diye bağlanmayacağız. Burada ne kadar kaç para ediyorsa biz tüccarız abi. Bu burada ne kadar yapıyorsa ona satacağız. Bak şimdi. Ehil asker miğferi 1897. Biz bunu 1896'dan satacağız. Bakalım 2230. Tamam. Bu kaç? 1980. Yani burada en zararlı bu. Bir sonraki bu. En karlısı da buymuş bunların. Tamam. Satış emri oluşturalım. Tak, bunlar gitsin. Yani bizim oluşturacağımız miğfer şu. Bunu oluşturacağız. Tabii ki buna yığılmayacağız. Yani 200 tane direkt laps diye bundan koymayacağız. Şöyle yapacağız. Biraz bundan üreteceğiz. Biraz da bundan üreteceğiz. Çok az da bundan üreteceğiz ki yığılma olmasın. Eğer yığılma olursa o şeylerde yan ekranlarda bir dur şimdi onlara da bakacağız birazdan. Yan ekranlara böyle açtığımız zaman işte diyor ya şu kadar falan diye.
<coughs> Heh, şimdi burasından bahsediyorum. Sen burada satış emri oluşturduğun zaman bunun şurası kilitlenir abi. Bak adam 276 tane laps diye koymuş buraya. Bunun şimdi aşağısına geçer mi yani? Geçmez. O yüzden millet habire altın altına altın altına koyuyor. Bu sefer ne oluyor? Fiyat sürekli düşme eğilimli gidiyor. O yüzden böyle bir tanesinden asker mi? Heh. Bir tanesinden böyle hayvan gibi basmayacağız yani. Azar azar basacağız. Bak adam kitlemiş burayı. Şimdi nasıl koyacaksın yani bunu? Bak 177 tane koymuş. Koyamazsın abi. Asker diğeri neydi? Bekçi miydi neydi? Şövalye miğferi var mesela. Şövalye miğferi. Bak şövalye miğferi burada 1K. Diğer tarafta 2 virgül bilmem kaçtı diğer tarafta. Yani bunu buradan satın alıp direkt yapmayıp direkt satın alsan, oraya gidip satsan bile %100 karın üstünde bir kazanç elde ediyorsun yani. <coughs> Şimdi buradan tabii T5'leri de üreteceğiz biz. Ama T5'lerin ne kadar ettiğini diğer taraftan Kalyon Market'ten dümdüz satın alıp diğer tarafa götürüp bakmadık. Öyle bir hata yaptık. Olsun. Önemli değil. Şimdi alım emri koyacağız demiştim ben. Alım emri. Gündüzden zaten ben birazcık alım emri koydum. Şöyle 500'er tane. Bak şu sistem bu. Geleceksin abi. Buradan bak. 794'e alacağın şeyi 650'ye al kardeşim burada. Niye alacaksın? 800'e kadar para vereceksin yani. 800 silver'ın önemli değil mi senin ya? Sokaktan mı topluyorsun bu parayı? 800. Dur bakayım bir ekran vereyim ben. Şöyle bir ekran vereyim. Yani bak şurada bak şimdi gel hesap kitap yap abi. 650 mi? 650. Dur bakayım. 800 de buna. Bu da 800 de. Ya bir iki tane yo. Hatta tam net rakam söyleyelim mi? Dalavereye gerek yok. Eksi 651. Şimdi sen 143'e 143 silver fazlalıktan alıyorsun. Çarpı 500 tane almışım ben. 500 bak 71K. Yani zaten bundan ne kar edeceğiz yani? Niye erittiriyorsun ki şeyini, karını? Erittirme kardeşim. Düzgün. Buradan bu şekilde oyna. Neyse. Buradan bu şekilde aldık. Bundan da aldık. Bak buradan da şimdi şöyle de bir sıkıntıyla da karşılaşabilirsiniz. Bunu buraya alım emri koydunuz tabii ki de çok güzel bir iş yaptınız. Ancak elemanın biri gelir laps diye buraya bunu bir koyarsa hacı hiçbir şey yapamazsınız. O yüzden böyle şeylere dikkat etmeniz lazım. Yani böyle tek bir seferde işte 500 tane falan işte 1000 tane falan koyayım falan diye böyle olaylara girmeyin abi. Hatta olabiliyorsa önünüzde böyle şeylerden biriktirin. Şöyle yapalım. Bundan da bir hesap kitap yapalım. Bak şimdi bunu geç. Burada bir şey kalmamış. Hatta 300 tane. Bunu da geç. 4 bak. Direkt kaça çıkıyor bak. Direkt kaça 4286'ya çıkıyor direkt. 4100'den hadi sizin hatırınıza hesap yapıyorum abi. 4100'den hesap yaptım. Eksi 3240'tan bize nasip olmamış güzel kardeşim. 900'e koymuş bir hayvan gibi laps diye çakmış geçmiş. Ama tabii biz oradan almayalım. Şöyle yapalım. 250 diyelim biz. 850 çarpı 500 tane mi alacaksın? Paraya baksana hacı. 425K silver. Yani yapmayın. Alım emri oluşturun. Hiçbir zaman almayın yani. Ama bugün olmaz. Alın dursun. Kenarda dursun. Yani şimdi bak şöyle de bir şey var. Sen bunu aldın. Ya kardeşim ben bunu aldım. Ne yapacağım şimdi? Benim bu depomda ne işi var vesaire falan deme. <laughs> Kardeşim bak sen bunu burada bu fiyattan aldın ya. Bunu bu fiyattan aldın. Buraya gelip şu fiyattan satsan şu an senin elinde Yani satın alım emri koyup gidip aynı itemi aynı markette sat emri koysan 425K silver demek ki kazanacakmışsın. Helal olsun sana. Güzel ticari kafa, zeka. Zeka yanıyor. Çarpı 500 tane miydi bizde? 500 tane. Kaç? Masraf 1.600, kazanç 400K. 4'te 1. Kaç oluyor? %25. Güzel kar kanka. Harbiden güzel kar. Şimdi bunun yanında ekstradan şöyle şeyler yapanlar oluyor. Mesela buna salata alanlar oluyor. Salata. Salata alanlar oluyor buna. Ama biz salata almayacağız abi. Salata. Salata almayacağız. Bunu şu salatalardan alıyorlar. Tabii daha yükseklerde, daha yüksek salatalar almak lazım. Şimdi şöyle durum var. Diyor ki bize zanaat hızını ve ekstradan zanaat kalitesini 99 arttırır diyor. Şimdi bizim Caerleon'da satmamız gereken itemler harika gibi böyle seçkin, hadi neyse de seçkin gider ama harika gibi böyle işte ne bileyim kalite bakımından işte başyapıt gibi hiçbir şekilde item orada satamayız. O yüzden bizim için kalite önemli değil. Sadece bize item çıksın, bizim için kafi bir miktar olduğunu düşünelim. O şekilde yapalım. Patates salatası o yüzden almayacağız. Genelde bunu kullanırlar hep. Patates salatası güzel şeyler olur yani. Daha sonra bunların bir de kitapları var. Kitapları. Kitaplarına bakalım. Bu ne kitabı? Demirci kitabı olması lazım. Demirci kitabı dedik. Heh, bulduk şimdi. Bunlar günlükler tarafında oluyor. Kitaplar, günlükler. Günlükler nerede? Günlükler tarafına giriyoruz. Ürünler, günlükler. Şimdi bunun adı Usta Demirci Günlüğüymüş. Biz de bunun kaçını üreteceğiz? Bak T4'ü ile T5'ini üreteceğiz. Bakalım şimdi biz bunu yapacağız ama görkütük. Aa sen bana gösterdin bunu. Ben hemen gidip laps diye alıyorum. Öyle bir şey kesinlikle yok kardeşim. Kaç para burada? 4.5K. Burada şey kaç para? <laughs> Geçeceksin o işi. O işi geçeceksin. Bırak. T4'ü alma. Burada kaç? 6600. Burada kaç? 6500'e satılıyormuş dolusu. Alma kardeşim. Bunu da alma. Bu sefer yapmıyoruz yani bunu. Bunu bu sefer yapmayacağız. Saçma sapan şeyleri. Neyi yapabiliriz bak burada? Demirci mi? Mesela okçuda ne var? Okçu günlüğü. Kalfa okçu. Bunlar üretim mi? Avcı kuvveti aynı kadar yaşayan zanaatı yapılarak doldurur. Heh bak mesela. Burada bu kaç? 2900. Burada kaç? 2600. Ulan bu da kar değil. Bu kaç? 4500. 5K'da. Bu kaç? 5400 mesela bak. Kar yazmaya başlamış. 7700. Bu kaç? 25K. Misal. Kar yazmaya başlamış. Kar yazmaya başlamış gibi. Okçu. Ondan sonra ne var? Büyücü var bir de. Büyücünün adı ama neydi hatırlamıyorum. Usta aşılayıcı. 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 Mesela boşu 15K'da. Dolusu 72K. Kaç? 7K, 20K, 4K, 7K gibi. Bu şekilde yapabilirsin. Ama biz şu anda Caerleon tarafındaki Black Market için üretim yapacağız. O yüzden hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece diğer taraftan ne kadar oluyormuş, bu taraftan ne kadar oluyor onu bilmemiz gerekiyor. Onun haricinde hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece gideceğiz, üreteceğiz ve satacağız. Şimdi nerede üretiliyor bunlar? Biz ne üreteceğiz abi?
Kılıç tarafındaki şeyden miğfer üreteceğiz. Plaka miğfer. Şimdi bize ne lazım yani? Kılıç. Bunun üstüne bir kere bastığın zaman, bir kere bunun üstüne tıkladığın zaman bütün bize kılıçların şeylerini haritada gösteriyor. Şimdi bunların şeylerine bakacağız. Şu sağ tarafta tüketilen, bak erişim haklarının bir altında tüketilen her 100 besin başına kullanım ücreti kaynakları 965 diyor. Yani bu 965 alıyor. Bu 950 alıyormuş. Bu kaç alıyor? 930. Bu kaç alıyor? 990. Bu kaç alıyor? 930, 950, 965, 930, 920. Bak en karlı bu şu an. 10 silver daha aşağıda. Şimdi biz bunu bir tane yapacak olsak hiç önemli değil yani. Direkt en yakın hangisi gir. Ama biz bundan belki de 100 tane üreteceğimiz için bizim için abi burada önemli olan vergisi, algısı, çaktı cuktu. O yüzden gideceğiz abi buraya, en uygun olan yere bunları üreteceğiz. Ondan sonra Kalleon tarafına zaten taşımayı gösterdim size. Taşıma videosu var ama bir daha tabii taşıma yaparız yani, her türlü başka şekillerde yaparız. Bakarız mesela öküzle ben çok taşıma yapıyorum. Black Market tarafına da satıyorum. Gerçi bizim taşıma olaylarını Black Market için orada göstermiştim. Şimdi bak eleman gelmiş yapışmış buraya bak kardeşim, selamünaleyküm, dur bak kardeş. Kardeş ya. Evet biz geldik kardeş. Şimdi biz ne üreteceğiz? Biz kafalık tarafından en fazla şu mu kazandırıyor? Bu kazandırıyor. Ne kadar üretebiliyoruz bundan? 62 tane üretebiliyoruz. 500 tanesinden. Şimdi biz kafalık üreteceğiz sadece abi. Başka bir şey üretmek istemiyoruz. 3 tane kafalığımız vardı. Birinci kafalık, ikinci kafalık, üçüncü kafalık. Şu. Biz ne yapalım biliyor musun? Bunları böyle 3'e bölelim ama şöyle bölelim. Bak bugün ayrıyetten ekstradan şey tarafında faaliyet olduğu için ekstradan bir %20 daha bonus veriyor sana. Şunu hiç kullanma çünkü hayvan gibi abanacağız. Gereksiz bir şey yani bu. %52 şey verse ne olur bana? Çelik külse verse ne olur? Vermese ne olur? Yani o yüzden ona hiç girme. Odak falan basmayacağız yani. Hayvan gibi harcarsın yoksa. 62 tane mi üretebiliyoruz bu kafalıklardan? Şöyle 45 tanesini hatta böyle 45 tane üretelim. Ya tabii bu miktar mesela şöyle ben yeri geliyor mesela bundan 200 tane bundan üretiyorum, tamam mı? Yani 200 tane bu 3 tane kafalıktan üretiyorum. Bakıyorum şurada 200 mü yazıyor? Mesela bunu şeye çekiyorum. 100'e çekiyorum yani. Bu ortalara çekiyorum. Şimdi burada sayısı az olduğu için 45 çok fazla etkilemez marketi. O yüzden böyle hani biraz daha %70 kadarına çektim yani bunu. Neyse 45 tane üretelim abi. Bak şimdi 45 tane ürettik değil mi az önce? Kaçtı bizim yapacağımız şey? 45 tane. 62'den 45 çıkar. Kaç kaldı? 17 tane kalmış olması lazım normalde. Ama kaç tane kaldı bizim? 33 tane kaldı. Şimdi bu 33 tanesinin gene bir 20 tanesini buna basalım. Evet, kaç tane kaldı abi? Gene 20 tane kaldı. Bak olayın şu noktası güzel. Faaliyetler var ya bugün, faaliyetler.
O çok güzel veriyor abi bak. Gene 20 tane bak bundan kaldı. Bundan kanka bir 15 tane yapsan çok abartma. Evet, 15 tane de bundan ürettik. Şimdi şöyle bir durum oldu. 10 tane daha arttı. Ver 10 tane daha. Hala daha veriyor. 3 tane daha kaldı. Üret abi. Üret abi. Devam et. Bir tane daha kalmış. Ürettik. Bitti. Şimdi yapacağımız şey artık T5'leri yapma zamanı geldi. T5'lere geçelim hemen. Bunda hangisi daha pahalıydı onu bilmiyorum. Bunda tam 3'e böleceğim her şeyi. Bunda kaç tane? Bunda da 62 tane üretebiliyoruz. Bunda da her şeyi dediğim gibi yarı yarıya böleceğim. Şimdi 62 mi mesela? Buna kaç yapalım? Bunu gene 45 yap aynı şekilde ya da 45 yapma. Bunu 35 yap, 35. Ver bana 35 tane. Evet, 35 tane verdin ama hocam sen niye harika attın ki ya? Bak harika attı. O tarafta satamayacağız bunu. Olsun, sıkıntı yok. Bunu da burada satarız. Böyle bir durum var. Ne yapalım bunu? Güzel. 2 tane harika vardı. Harika da güzel para bu arada. Bunu da burada satarız yani. Güzeldir. Okey. Ver bundan da bu kaç tane üretebiliyoruz şu an? 40 tane üretebiliyoruz. Bundan da ver ya, 24 tane ver. Evet, bundan da 24 tane ürettik. Hala daha 24 tane üretebilme şansımız var. Ver bundan da 24 tane. Güzel para kanka. Bak hala da üretebiliyoruz. Hala da üretebiliyoruz. Ne üretelim? Ver bundan da bir 8 tane de bundan ver. Hala veriyor bize. Ver bundan ver. Yani şu %34 olayı harbiden çok güzel oldu yani. %34 olayı çok tatlı oluyor. Zaten şimdi bunu burada satmayacağız. Ya bunun şurada hiçbir önemi yok yani. Şunları yapıyoruz ya. Bunları böyle başlangıç seviyesindeki böyle biri hani gelip yapar yani. Öyle bir şey yok. Biz bunu Caerleon Market'e satacağımız için kalitesi bizim için önemsiz. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Neden abi gidip şey yapmıyorsun? İşte marketten direkt gidip satın alıp ondan sonra gelip Caerleon Market'te Caerleon Black Market'te neden satmıyorsun? Çünkü niye satmıyorum? Aa bak şeyler artık alınmaya başlamış bak bizim şeyler. Çok güzel. Biz kaç yaptık bunu? 28 miydi? 39 olmuş bak abi. Artık T6'ları da yapabiliyoruz. Mesela T6'lara gidip bakabiliriz artık orada hangisi daha karlı diye. Ama hepsi karlıdır büyük ihtimal. Şimdi buradan tek satacağımız şey bizim nedir? Bak şunu gel sat 4K. Sat abi. Satış emri oluştur direkt. Ve elimizde şu kalan 3-4 tane şeyi de burada gelip satıyoruz abi. Ekstradan bak 1K daha cebimize girdi. Burada 3K cebimize girmiş. Bunların hepsini tabi şeyleri gösterdim size. Ne onun ismi? Taşıma olayını anlattım yani. Bunları daha sonra Caerleon Market tarafına taşıyacaksın. Oradan yolunu güzel güzel bulacaksın. Şimdi bunun şöyle güzel bir olayı oldu. Bunları dediğim gibi mesela burası şu an 429 mu? Mesela tek tek kar zarar şeyi çıkartmayacağım size. Mesela şöyle yapacağız. Burada satmak yerine orada satsaydık orada satmamız ne kadar, kaç K bize fayda ediyor onu görelim sadece. Bakalım şimdi.
Buradan sadece miğfer. Miğfer ne kadarmış abi? Kalitesi normal olan bak 1K'ymış. Burada kalitesi iyi olan 1K diye düşün gene. Kalitesi seçkin olan yine 1K diye düşün. Mesela şunlara bakalım. Yine 1K. 1K, 1K geç. Bunlara bakalım abi. Bu da 1.5K. Bu diğer tarafta 1.800 vesaireydi. Şu 1.900'dü. Şu 1.900'dü abi. Şu da 2K'nın üzerindeydi. Yani bizim buradan totalde baktığın zaman yine %50, %70 gibi bir kazancımız oluyor. Şuraya baktığımız zaman abi bak şimdi. Şunları gerçi bakmadık. Genel total olarak %70, %80 diyeceğim. Ve hesap makinemi alacağım abi. Bakalım 429 bin silver'ımız var. Çarpı bunun %70'i kaç K yapıyor? Eşittir 300K buradan kar ediyoruz abi. 429 dediğimiz zaman tekrardan bakalım totalde 730K'ya yükseliyoruz. Yani senin anlayacağın Caerleon Black Market'e bol bol satış yapacaksın güzel kardeşim. Bunları buradan üreteceksin. Hem şeyin gelişecek, burada zanaat puanın gelişecek hem de güzel güzel karlar elde edeceksin. Videomuz bu kadar. Beğen, paylaş, yorum yap, abone ol. Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz.